Kur'an'da insanın yaratılış amacı çok açık bir şekilde ifade edilir. Zariyat suresi 56. ayette şöyle buyrulur. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu ayet, insanın yaratılış amacını tek bir cümlede özetliyor. Kulluk. Ancak kulluk kelimesi sadece namaz kılmak, oruç tutmak gibi ibadetlerle sınırlı değildir. Kulluk, Allah'ın varlığını kabul edip onun rehberliğinde bir hayat sürmektir. Yani bir insan işine giderken de, ailesine iyi davranırken de, hakkı savunurken de Allah'ın rızasını gözetirse, bu da kulluktur. İnsanın yaratılış amacı sadece Allah'a boyun eğmek değil, aynı zamanda yeryüzünde bir imtihanla karşı karşıya kalmaktır. Mülk Suresi 2. ayette buyrulur. O, hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Bu da gösteriyor ki hayat bir sınavdır. Ve bu sınavın her sorusu bizim davranışlarımızla ilgilidir. Bazı insanlar evrenin ve insanın tesadüfen oluştuğunu iddia eder. Oysa evrendeki hassas düzen, insan bedeninin mükemmelliği ve doğadaki uyum, bir yaratıcının varlığını açıkça gösterir. Göz, kalp, beyin, DNA, hepsi kendi içinde başlı başına bir mucize. Kur'an, insanın yaratılışını düşünmemizi ister. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Kıyamet 36. İnsan başıboş değildir. Bir amacı, bir görevi vardır. Yani yaratılışımız rastgele değil, bilinçli ve hikmetli bir tercihtir. İnsanın içinde iki temel güç vardır: nefis ve ruh. Nefis, insanı dünyaya ve hazlara çekerken, ruh, Allah'a yönelmek ister. Hayat, bu iki güç arasındaki mücadeleden ibarettir. Kur'an'da Şems suresinde bu denge şöyle anlatılır. Nefsini arındıran kurtuluşa ermiştir. Onu kirleten ise ziyana uğramıştır. Şems 9-10. İnsanın yaratılış amacı sadece fiziksel bir varlık olmak değil, aynı zamanda ruhsal olgunluğa ulaşmaktır. Bu da nefsi terbiye etmekle mümkündür. Kıskançlık, kibir, bencillik gibi duygularla mücadele etmek, sabır, merhamet ve adalet gibi değerlerle yaşamak, yaratılış gayemize hizmet eder. İnsan sadece ibadet etmek için değil, aynı zamanda Allah'ın yeryüzündeki halifesi olmak için yaratılmıştır. Bakara Suresi 30. ayette melekler Allah'a şöyle der. Yeryüzünde fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın?
Allah ise şöyle cevap verir: Ben sizin bilmediklerinizi bilirim. İnsanın hilafeti sadece liderlik değil, adalet, merhamet, dürüstlük gibi değerleri yaşayıp yaymaktır. Bu sorumluluk, yaratılışımızın en temel parçalarından biridir. Bu dünyadaki her şey geçici. Gençlik, sağlık, servet, hatta hayatın kendisi. Kur'an, bu dünyanın bir oyun ve eğlence olduğunu ama gerçek hayatın ahirette olduğunu vurgular. Bu dünya hayatı sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Asıl hayat ahiret yurdudur. Keşke bilselerdi. Ankebut 64. İnsanın yaratılış amacı sadece dünyada yaşayıp yok olmak değildir. Asıl hedef ebedi hayata hazırlanmaktır. Bu yüzden iman, ibadet ve güzel ahlak bu hazırlığın temel taşlarıdır. Hayatta her insan farklı şekillerde sınanır. Kimisi hastalıkla, kimisi fakirlikle, kimisi zorluklarla. Bu sınavlar yaratılışın bir parçasıdır. Kur'an der ki, sizi biraz korku, açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle deneriz. Sabredenleri müjdele. Bakara 155. İnsanın yaratılışı, sabır ve tevekkül gibi duyguları öğrenmek içindir. Her sınav, Allah'a yaklaşmak için bir fırsattır. Sabreden sonunda kazanır. Kur'an'da Allah, insana şah damarından daha yakın olduğunu söyler. Biz, insana şah damarından daha yakınız. Kaf 16. Bu yakınlık, yaratılışın en önemli amacını özetler: Allah ile bağ kurmak. Dua etmek, ibadet etmek, tefekkür etmek, insanın Allah'a olan yönelişini artırır. Her nefeste, her adımda, her seçimde Allah'ı hatırlamak, yaratılış gayemizi yerine getirmektir. Evet, her insan kulluk için yaratılmıştır. Ancak herkesin sınavı farklıdır. Kimisi zenginlikle, kimisi fakirlikle, kimisi ilimle, kimisi cehaletle sınanır. Bu farklılıklar adaletsizlik değil, hikmetin bir gereğidir. Kur'an der ki, Rabbin dilediğine rızkı bol verir, dilediğine kısar. O, kullarından haberdardır, onları görür. İsra 30. Yani herkesin yaratılışı özel ve farklıdır ama ortak amaç aynıdır: Allah'a yönelmek. İnsanın yaratılış amacıyla uyumlu bir hayat yaşaması, iç huzurun anahtarıdır. Bugün birçok insan, parası, evi, statüsü olmasına rağmen mutsuz. Çünkü anlam arayışı içindeler. Kalp ancak Allah'ı anmakla tatmin olur. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd 28. Yani insan, yaratılış gayesini hatırladığında huzura kavuşur.
Sen yaratıldın çünkü bu dünyada bir görevin var. Hayatın anlamı sadece yemek, içmek, çalışmak, eğlenmek değil. Asıl anlam Allah'ı tanımak, ona yönelmek ve kulluk etmek. Kulluk sadece secdede değil, konuşmada, davranışta, niyette, ticarette, dostlukta, hayatın her anında. Sen tesadüf eseri burada değilsin. Seni bilen, seni gören, seni duyan bir Rab var. Ve seni O yarattı. Bir sebep için, bir anlam için. Bu videoyu izledikten sonra hayatına başka bir gözle bakmanı istiyoruz. Belki bir duayla başla. Belki bir teşekkürle. Ya da sadece dur ve düşün. Ben neden yaratıldım? Cevap kalbinde yankı bulacaktır. Unutma. Ben kimim? Sorusunun cevabı, benim yaratan kim? Sorusuyla başlar. Yeni videolarda bu soruların peşinden gitmeye devam edeceğiz. Abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Selam ve dua ile.